Hukuki Haklarım programından merhaba. Mirasta paylaşımın nasıl yapılacağı Medeni Kanun'un 646 ve devamı maddelerinde düzenlenmiştir. Bu düzenlemeye göre yasal mirasçılar ve atanmış mirasçılar mirası aynı kurallara göre paylaşırlar. Yasal ve atanmış mirasçı arasında bir fark yoktur. Aksine bir düzenleme olmadıkça mirasçılar kendi aralarında mirası nasıl paylaşacaklarını serbestçe kararlaştırabilirler. Aksine bir düzenlemeden ne anlamamız gerekiyor? Yani miras bırakan kişi ölüme bağlı tasarruf ile mirasın nasıl paylaştırılacağı ve payların nasıl oluşturulacağı konusunda kurallar koyabilir. Bu kurallar mirasçılar için bağlayıcıdır. Fakat bu paylaştırmada bir eşitsizlik olması halinde mirasçılar payların denkleştirilmesini dava yolu ile talep edebilirler. Mirasın paylaşılması sırasında miras mallarını elinde bulunduran ve miras bırakana borçlu bulunan mirasçılar, mirasın paylaşılması anında bu bilgileri eksiksiz mirasçılara bildirmelidirler. Medeni Kanun 648. madde paylaşmaya kayyımın katılması hususunu düzenlemiştir. Bu düzenlemeye göre kayyım 3 durumda atanabilir. Ya mirasçının payı devralınmış olmalıdır, ya mirasçının payı haczedilmiş olmalıdır, ya da mirasçıya karşı borç ödemeden aciz vesikası alınmış olmalıdır. Bu durumda alacaklı kişi sulh hakiminden mirasçının yerine paylaşmaya katılmak üzere bir kayyım atanmasını isteyebilir. Peki miras hangi kurallar çerçevesinde paylaştırılır? Öncelikle yasada aksine bir hüküm bulunmadıkça mirasçılar paylaşmada terekenin bütün malları üzerinde eşit hakka sahiptirler. Ayrıca mirasçılar miras bırakan ile aralarındaki ilişkiler hakkında paylaşmanın eşitliğe ve adalete uygun olması için göz önüne alınması gereken bütün bilgileri birbirlerine vermekle yükümlüdürler. Peki tereke borçları varsa ödenmesini kimler ve ne zaman talep edebilir?
Tereke borçlarının ödenmesini mirasçıların her biri ayrı ayrı talep edebilir. Mirasçılar tereke borçlarının miras paylaşılmadan önce ödenmesini ya da güvenceye bağlanmasını isteyebilirler. Peki mirasta paylar nasıl oluşturulur? Medeni Yasanın 650. Maddesine göre mirasçılar tereke mallarından mirasçı veya ortak kök sayısınca pay oluştururlar. Peki mirasçılar arasında mirasın paylaşımı konusunda anlaşmaya varılmazsa nasıl bir yol uygulanır? Anlaşma olmazsa mirasçılardan her biri payların oluşturulmasını sulh hakiminden isteyebilir. Peki hakim paylaştırma yaparken nelere dikkat eder? Payların oluşturulmasında hakim yerel adetleri, mirasçıların kişisel durumlarını ve çoğunluğun arzusuna göre göz önünde bulundurur. Öncelikle payların özgülenmesi mirasçıların anlaşması uyarınca yapılır. Buna olanak bulunmazsa kura çekilir. Peki varsayalım muristen çok değerli bir mücevher seti miras kaldı. Fakat bu mücevher seti satıldığı zaman değerinde büyük ölçüde azalma olursa bu durumda hakim bu mücevher setini nasıl paylaştıracaktır? Değerinde önemli azalma olmadan bölünemeyen tereke malı bütün olarak mirasçılardan birine özgülenir. Fakat mirasçılardan biri bu malın bölünmesini veya özgülenmesini kabul etmezse o mal satılır ve malın bedeli mirasçılar arasında bölüştürülür. Bu bölüştürme mirasçılardan biri istemde bulunursa satış arttırma yoluyla yapılır. Peki mirasçılar arttırmanın şekli konusunda anlaşamazlarsa sulh hakimi satışın nasıl gerçekleştirilmesine karar verir? Bu durumda sulh hakimi satış arttırmanın mirasçılar arasında veya herkese açık yapılmasına karar verir. Peki mirasın paylaşılmasında aile konutu ve ev eşyasının sağ kalan eşe özgülenmesi ne şekilde yapılır? Bu husus Medeni Yasanın 652. maddesinde düzenlenmiştir. Bu maddeye göre eşlerden birinin ölümü halinde tereke malları arasında ev eşyası veya eşlerin birlikte yaşadıkları konut varsa sağ kalan eş bunlar üzerinde kendisine miras hakkına mahsuben mülkiyet hakkı tanınmasını isteyebilir.
Fakat haklı sebeplerin varlığı halinde sağ kalan eşin veya miras bırakanın diğer yasal mirasçılarından birinin istemi üzerine mülkiyet yerine intifa veya oturma hakkı tanınmasına da karar verilebilir. Fakat miras bırakanın bir meslek veya sanat icra ettiği ve alt soyundan birinin aynı meslek ve sanatı icra etmesi için gerekli olan bölümlerde sağ kalan eş bu hakları kullanamaz. Peki miras bırakandan kalan özellikli eşyalar, yani aile belgeleri, özel anı değeri olan eşyalar ya da bir bütünlüğü olan eşyalar nasıl paylaştırılır? Mirasçılardan birinin karşı çıkması halinde nitelikleri veya özgülendikleri amaç gereği bir bütünlük oluşturan eşya birbirinden ayrılamaz. Aile belgeleri ile aile için özel anı değeri olan eşya mirasçılardan birinin karşı çıkması halinde satılamaz. Peki mirasçılar arasında bu hususta anlaşmazlık çıkarsa nasıl bir yol izlenir? Mirasçılar arasında anlaşmazlık çıkarsa sulh hakimi yerel adetleri, adet yoksa kişisel durumları göz önünde tutarak bu eşyanın payına mahsup edilmek veya edilmemek suretiyle mirasçılardan birine özgülenmesine ya da satılmasına karar verir. Medeni Yasanın 654. maddesinde miras bırakanın mirasçılardaki alacakları da düzenlenmiştir. Miras bırakanın mirasçılarda alacağı varsa bu alacak paylaşma sırasında o mirasçının payına mahsup edilir. Peki taşınmazlarda yani gayrimenkullerde paylaştırma nasıl yapılır? Taşınmazlar paylaşmanın yapıldığı zamandaki gerçek değerleri esas alınarak mirasçılara özgülenir. Tarımsal taşınmazlar gelir değerine, diğer taşınmazlar sürüm değerine göre özgülenir. Mirasçılar özgülenme değeri üzerinden uyuşamazlarsa bu değer sulh hakimi tarafından belirlenir. Programımı burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın, adalet ile kalın.